Bu arada Cihan bu yılbaşı hindisinin tarifini sallar. Arkadaşlar merhaba, ben Uğur Kardaş. Bugün sizinle beraber Social Box kanalında yeni bir oluşuma girmiş bulunmaktayız. Bu saatten sonra bu kanalda ben de varım. Sizinle bugün çok güzel yılbaşında ailenizle paylaşabileceğiniz çok güzel bir tavuk şiş tarifiyle geldim. Siz de eğer istiyorsanız bu malzemeler nedir abi bunu nasıl yaptın diyorsanız açıklama kısmına bakabilirsiniz. Ondan sonra beraber afiyet olsun diyeceğiz. Tavuk aslında bütün kasaplarda satılan göğüs. İsterseniz bunu but da alabilirsiniz. Ama tercihe göre tabii ki de. Göğüs benim bu şeyde daha da çok tercihim. Aldıktan sonra buradaki kaba sinirlerini alıyorsunuz. Şurada bir kemik vardır. Bunu çıkartıyorsunuz. Bunları aldık. Bunları böyle aldık. Şimdi bunu ortadan girdik. Böyle iki dilim tavuğumuz çıktı. Bu kan yollarını alın. Bu kan yolları birazcık da tadınızı kaçırabilir yerken. O yüzden kan yolu ve sinirleri aldığınızda et sizin için daha da çok lezzetli olacak. Zayi diye bakmayın bunlara. Bunlar aslında hani yerken sizin gerçekten ya aa, bunu ben niye yedim diyebileceğiniz bir yemek olacak. Kalın doğrayacağız şiş yapacağımız için. Bu ince sıyrık yerlerini bu şekilde katlayıp şişe direkt bu şekilde de geçirebilirsiniz. Tavanıza ekstra bir yağ koymanıza gerek yok. Zaten tavuğun sosu yağlı. Şimdi tavayı da koyduktan sonra en başındaki püf noktalardan biri tavanın ısınmasını beklemek. Tava ısındıktan sonra ilk başta gireceğiniz malzeme tavuk. Tavuğun lezzetini girdikten sonra tavayı hiçbir şekilde yıkamıyorsunuz. O tavuğun yağı zaten burada kalıyor. O tavuğun yağı burada kaldıktan sonra ondan sonra domatesleri giriyorsunuz. Suyu da ekleniyor. Biberlere en son girin. Tercihimdir. Sebebi şu, biber acıysa bütün yemeğinizin tadını acıtır. Bu da bir püf nokta olarak sizde kalsın diye veriyorum. Tavamız ısındıktan sonra tavukları gireceğiz.
Benim masanın senin telefonun.
Bu arada Cihan bu yılbaşı hindisinin tarifini sallar. Şimdiden bizi takip edip videoyu beğendiğiniz için teşekkür ediyoruz. Tarifin detaylarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar esenliklerle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum böyle yapınca çok gaza geliyorum ama çok arkada şey gibi oldu ya, bir dakika. Oğuzhan Uğur gibi. Oğuzhan abi bu arada ee, şu seçimler bittikten sonra biliyorum şu an biraz yoğun tempoda çalışıyorsun ama seni videomuzda görmeyi çok isteriz. Buradan da bir e, davet olarak sana da bunu atalım.
O zaman tekrar alkış.
<laughs> Çok iyi bir şeymiş lan bu. Ben anladım şimdi Oğuzhan abi niye bu kadar gaza geliyor. Yemin ediyorum konuşasım geliyor biliyor musun videoda. Teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.